Arkadaşlar şimdi Lego'mu yapacağım. Lego bu anneler gününe özel yapacaktım. Biraz gecikti. İşlerimiz vardı. Şimdi burada kutu şey deftere göre yapacağım. İçindeki Legoları da bakayım hemen. İçinde de çok Lego yokmuş aslında. Hemen açalım birinci sayfamızı. Evet. Birinci sayfamızda bunu istiyor bizden. Bu. Üstüne bir de e, üçgen yani daire istiyormuş. Daire e, hemen üstüne takalım. Taktık. Birincisi bitti. Şimdi geldik dörde. İkinci buradaki. Üstüne bir tane daha takıyormuşuz. Hemen takalım. Bir tane e, şu yeşil yuvarlak gibi ama kırmızı büyük istiyormuşuz. Yani bu. Şimdi de büyüklerden istiyormuşuz şunlardan. Arayalım. Neredeymiş ya bu? Bir, iki. Evet. Öbür parça bulayım. Arkadaşlar şimdi bunu yapıyoruz. Bu parçalar koyarım. Hemen. Hemen koyduk. Bak burada yine aynı şeyler varmış. Ha, atlayalım. Burayı yaptım. Buraya bakayım. Yine aynı şeyler. Allah Allah. İki de bir aynı şeyler. İki tane bundan bulduk. Şimdi öbür parçayı arayalım. Hatta direkt birleşik bulduk. Şimdi öbürküsünü arayalım. Arkadaşlar şimdi bunu takıyoruz. Takalım hemen. Çapraz tak. Bunu bu takmıyoruz. Hep katlanmaz. Bu bir, dört tane takacağız toplamda. Şimdi bu çıktı. Hemen takalım yine geri. Taktık. Öbür kısmına çarpmamasına da dikkat etmeliyiz. En sonda yorumlarsınız kaç puan olduğunu yazın. Şimdi alta da aynısını yapıyoruz. Alta aynısını yapıyoruz hemen.
Yaptık sayılır. Yaptık şimdi. De bunu takacağız. Sonra bunu takıyoruz. Şuraya koydum. Arkadan bunu takıyoruz. Buradaki uzunluğu anlamışsınızdır. Sap ortaya çıktı. Yavaş yavaş. Bunu da buraya koyduk. Öbürkülerini de arıyorum. Biri burada. Hemen takayım onu da. Taktım. Öbürküsüne de taktım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu buraya takıyorum. Bunu da buraya. Hemen uydurdum. Bu kısım girdi. Birinci gülümüz tamamlandı sayılır. Şimdi buraya koyuyoruz birine. Öbür kısmını ar buraya. Bak. Bak. Bu, bu da girdi. Şimdi bununla bunun arasına da bir tane takalım hemen. Hız kaybetmiyoruz. Şimdi buralara da bir tane takalım. Büyük yapraklardan. Yanlış takıyoruz. Böyle takmamız lazım. Bunu da böyle takıyoruz. Birinci gülümüz bitti. Şimdi öbürküsüne geçiyoruz arkadaşlar. İlk olarak yine defteri sıfırdan başlayalım. Hemen geçiyoruz. Geldik. Bunu alıyoruz. Üstüne bir tane bundan takalım. Üstüne hemen bundan bir tane daha olacak. Nerede? Araya yeşil şeyimizi koyduk. Sonra üstüne bunu geçirelim hemen. Üstüne kırmızı. Ama bakalım hemen. Evet öyle.
Evet, şimdi bundan bir tane alalım. Bundan da bir tane. Böyle doğru baksın. Bundan da bir tane direkt olmuş. Güzel. Bunu bu kısmına koyduk. Bunu da bu kısmına koyduk arkadaşlar. Bu kısım bitti şimdilik. Arkadaşlar bunu buraya takıyoruz hemen. Ben taktım diyecektim. Takamamışım. Halloldu. Arkadaşlar bu yanlışlıkla çıktı hemen. Anlamadık. Bir. Kapanalım hemen bunu. Yanlış yaptık. Arkadaşlar onu. Bu şimdi bu kısma. Arkadaşlar şimdi bunu buraya taktım. Bunları da aynı şekilde takıyoruz. Taktım. Bir, iki, üç, dört. Taktık. Şimdi ilk olarak bunu ağaçlandırmak için burada koyuyoruz. Buna başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Başladık. Şimdi bunu takıyoruz buraya. Uzun oldu zaten belli neden. Yani bunu da buraya taktık. Takma çalıştım, taktım. Evet, bunu da buraya. Bunu buraya. Hepsini böyle dizeceğiz arkadaşlar. Fazla büyük, büyük olmuyor. Ortalama zaten büyüklüğü oluyor her zaman. Şimdi daha bitmedi. Bunları da koymamız lazım. Hemen koyuyoruz. Lale. Neyse. İyi. Bir kısmına bu.
Bunu koyduk. Dedim ve koyamadım. Arkadaşlar şimdi bunu taktığımız anda bitiyor. Şimdi arkadaşlar ikisi de bitti. Böyle oldular. Artık anneme bize verebiliriz. O kadar uğraştık. Siz de bir abone olur musunuz? Rica etsem. Görüşürüz.